Ercüment Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Birinci günün sonundayız artık. Oturumlarımız bitti. Sizden şöyle bir değerlendirme alabilir miyiz güne dair?
Yani birincisi sabahın ilk anında Serdar'ın her zamanki gibi Serdar Turan'ın mükemmel geçmişten bugüne insan, anlam ve kültürle olan ilişkisi, kavramsal bileşkeyi anlatabilme kabiliyeti ve o sunum bir kere çok etkileyiciydi. Açılış mükemmeldi. Arkasından profesör hocamızın anlattıkları da agentlar çok dikkat çekiciydi. Gelecek bir yapay zeka meselesi değil, gelecek bir agentlar, bir sürü yapay zeka ajanının sizin işlerinizi yapabiliyor ve sizin hayatınızı kolaylaştırıyor olmasından bahsetmesiydi. Bence açılışta bu iki konu çok önemliydi. Geçmişten bugüne insan, anlam ve kültür. İkinci bölümde ise ajanların, yapay zeka ajanlarının hayatımızı nasıl kolaylaştıracağı. Diğer bölümlerde dikkatimi çekense aslında insanların insan kavramının işten önce nasıl, özellikle esenlik kelimesini çok fazlaca duyduk. Esenlikler kısmına nasıl geçiş yapacağı. Çünkü herkes bir şekilde çok ciddi bir yoğunluktan, yorgunluktan, zihinsel, duygusal, fiziksel, ruhsal yorgunluktan geçiyor. Bunu nasıl daha iyi hale getiririzin cevabı da bence işte bir önceki sunumdaydı. Yani Serdar'ın ve hocamızın yaptığı açıklamalar bir sonraki esenliğin anahtarı gibi. Sonda da biz son oturumda salon da çok doluydu şaşırtıcı derecede. Dijital bir ikizle sağ olsun Levent Kömür'ün dijital ikizi Serdar Turan ve benim olduğum oturumda bir dijital ikiz deneyimi yaşadık. Henüz başlangıç aşamasında ve fazlaları olmasına rağmen benim için etkileyici ve heyecanlı olan kısmı bunu bir bilinmezliğin içinde yapmamız. Biz ne cevap vereceğini bilmiyorduk. Bu yüzden de dijital ikizin de bize yaşattığı deneyim bence güzel bir final oldu.
Kesinlikle katılıyorum. Yani normalde etkinliklerde bu saatlerde çok fazla kimse olmaz. Salon gerçekten doluydu ve herkes çok heyecanlıydı ve çok keyifli, geleceğe dair çok aslında mesajlar olan bir oturumdu bence. Siz peki buradan hangi çıkarımlarla ayrılıyorsunuz?
Herkesin aslında en önemli kavramı anlam arayışı, insanın anlam arayışı. Benim bugün buradan aldığım şey aslında anlamı yeniden tanımlamalıyız. Çünkü bu anlam arayışını eğer kısa bir süre içinde kendimize yeniden kodlamazsak, Kodlanan yapay zekalar elimizden bu anlamları alacak gibi görünüyor. O yüzden ben anlam arayışının insan ve kültürdeki en önemli ortak nokta olduğuna inanıyorum. Daha manalı bir gelecek için yapay zekayı iş gücünü hafifletmek ya da hızlandırmak ya da verimli hale getirmekten çok iş gücünü, insan kaynağını daha anlamlı hale getirmek için kullanmamız gerektiğini aldım. Ve tüm günde notlarım bunun üzerine.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim davetiniz için, çok sağ olun.